Cümleten selamlar. Herkese hayırlı günler. İstanbul'da güzel bir gün. Takvimlerimiz 5 Haziran 2025 Perşembe gününü göstermekte. Kuşlarımızı grup yaptık. Bismillah dedik, kaldırık. Yıldız kuşumuz daha yemini eritememiş. Onu 2 gündür nefesliyorum. Bir ay falan yatırdım. Kanatları gevşek. Daha sıkılaşması lazım tekrar. Telefonumuz buğulaşmış. Şimdi bunlar yükselecekler nasipse. Bayağı yükselecekler. İki grup yaptık kuşlarımızı. Nasıl yaptık? Yıldız kuşumuzun öncülüğünde gördüğünüz gibi eki olarak yavrular nefesleyip yukarı çıkaracak. Onun arkasında sabuni kuşumuz var. Arka çift tepe olan. Dumanlı yavru kuşumuz var. Yavrularımızdan. Tam ortadan işaretli aynalı ve tanelikler. Onun arkasında da meteor kuşumuzun yavrusu var. 3 tane yavru, bir tane eke kuş. Dörtlü kombin olarak bunları gökyüzüne yukarı göndereceğim. 2 gündür bu şekilde yapıyorum. Dumanlı yavrumuz bizi şaşırttı. Bir saatine girdi. Yıldız kuşu bakın ayırmış. Tam bir saate girdi. Kaçak mı var acaba orada? Yavrulardan ayrı. Yıldız kuşumuz Ne diyorduk? Dumanlı kuşumuz saatine girdi. Teke düştü dün. Evet, bir tane kaçak var yanına. Kaçak derken kaçak değil. Bir tane beyaz kuş geldi onların yanına. Beyaz görünüyor buradan. Bizim kuşlarımız sağda. Bakın şöyle büyütmeye çalışacağım. Şöyle bakın. Ve beyaz ayrıldı onlardan bir tane. Bayağı ilerideler. Bayağı bir ilerideler. Bayağı bir ileri gittiler. 3 yavru bir eke olarak kaldırdık. Bismillah dedik. Onları yukarı verdik. Yukarıdan başlayacaklar. Bendeki soy yavru kuşlar. Genden yani bendeki gen kuşlar. Yukarı çıkmayı, yukarıda uçmayı, yukarıda patlamayı seviyor. Aşağıdan denediğim zaman olmuyor. Yukarı alışıklar. Doğar doğmaz uçuyorlar zaten. Bu da hedefe bildiğimiz üzere daha tüylerini bitirmeden hedefe koyduğunuz anda burada kalkıp uçarlar. Çok çabuk yukarı çıkarlar. Nefesliler. Yukarı çıkmayı, yukarıda gezmeyi, oynamayı seviyorlar. Anne babaları da öyle çünkü kuşların. Bu yüzden avantaj. Yukarıda patlayan, yukarıda başlayan kuşlar iyi oluyor biliyorsunuz. Şimdi onlara bakıyorum da bu bina olduğu için arka tarafı tam göremiyorum. Tahta getirdim. Güzel tahtalar ayarladım. Çatıya ayrı bir uçum kümesi yapacağız nasip olursa bizim şu çatıya. En üstte oraya güzel bir uçum kümesi yapacağız nasip olursa. Burada geride kalan kuşlarımızdan bir tane normal sabuninin diğer kardeşi tepesiz olan ve kula kuşumuz var. Onları ikinci grup olarak atıyorum. İkinci grupta onları yükselteceğim birazdan. Dumanlı yavruya ve diğer dün saatine giren diğer sabuni yavruya onlara yem kıstım. Dün çok az verdim. Onlar bayağı bir geç indiler. Hatta buraya bastıramadılar. Tam inmeye yakın saatlerine girdikten sonra ben de şaşırdım. Çabuk saatine girdiler. Ciğerlilermiş bayağı. Buraya mahallede bir hafta 10 gündür bir tane kaçak mavi dolanıyor. Dişi. Bayağı bir dolanıyor. Bir yerlere konuyor. İşte bu saatte mesela 2-3 gündür kuşları atıyorum. Pat bir yerden çıkıyor, kuşlarla uçuyor, uçuyor, uçuyor. Ondan sonra aç susuz kaldığı için nefesi de yok, bir yere düşüyor. Bir daha uçuyor, uçuyor. Öğlen uçuruyorum, bir daha aynı. Akşam uçuyorum, bir daha aynı. Ya gıcık oldum bu kuşa. Kuşlar daha ileride de buradan gözükmez şimdi, çok ilerideler.
En son dedim seni dedim yakalayacağım. Neyse dün son iki yavrumuz kaldı. O işte dumanlı yavrumuzla diğer sabun yavrumuz. Onları bir güzel yordu. Zaten kuşlar yorulmuşlar, saatine girmişler. Kuşları bir oraya bir oraya, kuşlar buraya alçalıyor. Bırakmadı kuşlar biliyorsunuz. Diğer kuşlarımız indikten sonra kapatıyorum hemen yavruları. Bir aksilik yaşanmasın diye, karışıklık olmasın diye. Aşağıya kuş açmışım bir yandan. Yavrular yeni saatine girmişler. Korkuyorlar. Hangi kuş nereye çekse oraya uçuyorlar. Kuşları götürdü. İki yavruyu. O kaçak olan kuş şuraya kondu. İki yavruyu şu binaya kondurtturdu. Yani buradan sinir oldum, çıldırdım. Onu burada arkadaşlar besliyordu o mavi. Onlar kümesi götürdük falan dediler biz. Onlar gitti ama o çöpü burada kalmış. Kuşlar ta ileride. Şey gibidir bu, hani limanda veya denizde veya okyanusta gemiyi emekli ederler de hani öyle bırakırlar ya çöplerini şeyde, limanda veya denizde, okyanusta. O öyle kaptansız bir şekilde bir sağa bir sola gider abi, böyle batık. Batmaz da öyle kalır oralarda boş boş. O da onun gibi bir şeydi. Oğlum gidin sabah sabah başka bir yerde derdinizi paylaşın ya. Şşt. Şşt. Ondan sonra kuşlar oraya kondu. Orada böyle bir yarım saat kaldılar o çatıda. Sonra o kuş tekrar onlarla beraber kalktı gitti başka şurada bir yerde biraz dolaştılar. Geldiler yine tekrar oraya. Kuşlar 2-3 kere oraya kondurtturdu o kuş yavrularımı. 2 saat boyunca yavrular neyse arada geliyorlar buraya. Bastıramıyorlar. Sanki oyuna girmişler. Fişek yapıyorlar da. Buraya geliyorlar, 1 metre alçalıyorlar. İki yavru inmiyor. O kuş da geliyor buraya, bir havalanıyor, bir şeyler yapıyor. Kuşların şeyini bozdu yani. O iki yavrumun hedef adaptasyonunu şaşırttırdı, bozdu. Gıcık oldum o kuşa. Sabah yaşadım bu olayı. Saat 10 gibi neyse o kuş kayboldu gitti. En son yavrular geldi buraya indi. Bir şekilde bastırdı iki yavru. Çok acayip sinirim bozuldu. Kapattım o yavruları. Zaten su hemen vermiyorum. Yarım saat sonra falan su veriyorum. Sularını verdim. Yem zaten akşamüstü bir daha atacağım için vermedim. Akşamüstü tekrar kuşları attım. Akşamüstü sıkıntısız bir şekilde buraya indi yavrularımız. Sorun yaşamadım. Ama yine de her ihtimale karşı bugün uçuracağım için 3-5 parça benim her zaman derim yem attım önlerine. 3-5 parça yem attıktan sonra onları yemsiz. Bir tanesi şu anda 3-5 parça yemle duruyor. Aç duruyor. Hangisi? Şu en arkadan üçüncü olan, ortadan tek aynalı olan dumanlı kuşumuz. O erken gelecektir muhtemelen. Bir sıkıntı yaşanmasın diye her ihtimale karşı ona yem kıstım ve onun diğer akrabası olan, kuzeni olan diğer kuşumuza, sabuni kuşumuza yem kıstım. Kuşlar çünkü şaşırdılar artık, bir de uzun uçtular. Bir saate girince kuşların başı döndü artık.
O yüzden o ikisine yem kısmak zorunda kaldım. Ondan sonra akşamüstü bir daha kuşları ben atınca zaten sıkıntısız bir şekilde aldım kuşları aşağıya. Hiç sorun olmadı. Hedeflerine indiler. Ama yine her ihtimale karşı yemlerini kıstım. Dedim ben sizin yemlerinizi bir kısayım. Bunları yaşayacaksınız arkadaşlar. Karga da rahatsız edecek, martı da rahatsız edecek. Büyük şehir burası. Kedi de rahatsız edecek, köpek de rahatsız edecek, kartal da gelecek. Yabani kuş da kuşunuzda. Yabani kuş bazen tekteki kuşlara mesela, ben bunu yaşadım burada birkaç kere. Salça olur. Tekteki kuşlara bozmaya çalışır. İşte böyle dışarıda kalan kaçak kuşlar işte kuşları alır başka yere kondurmaya çalışır. Akşam baktım o mavi yine burada dolanıyor. Ne yaptım ne ettim, o maviyi buraya indirdim arkadaşlar. 10 gündür burada dolanıyor, başıma bela olmuş. Onu buraya indirdim. Onu hemen paketledim içeri. Kanadını bantladım. Karnını, önce bu karnını doyurdum. Su, kuş yemden önce su içti. Susuzluktan ölecekmiş. Biliyorsunuz havada kurak kaç gündür mevsim. Bir güzel suyunu içti. Karnı güzel karışık takviyeli yem verdim ona. Ensesine de ense köküne de dış parazit ilacını yaptım. Ne olur ne olmaz diye. Hala bantlı şu anda. Daha gitmez o bıraksam da. Kuş burada duruyor ama onu çıkaracağım elimden. O kuşu buraya indirdim, rahatladım, rahat nefes aldım. Çünkü gıcık oldum. Başkası olsa zarar verdi belki kuşa ama ben burada bir tane yabani bile var iyileştirip tedavi ettiğim. O kuş düzenimi bozuyordu kuşlarımın. Onu hemen aşağıya aldım, paketledim. Şu an bu ahşap kulübede duruyor. Açık gözlü bir tane mavi. Birazdan bakacağız ona içeride. Dişiye benziyor, dişi bir kuş. Kuşlar gözükmüyor. Bayağı bir alan gezmesi yapıyorlar. Ama çok gezecekler, çok uçacaklar. Yıldız kuşumuz da tekrar sıkılaşacak. Çok gevşedi çünkü o kuşu. Bir ay yatırdık. Yumurta falan yaptı biliyorsunuz üst üste. İlk defa kuşu buradan attım. Bugün şahit oldum. Takla bağlayamadı, çeviremedi. Bir de yem dün güzel yemledim ben onları, doyuruyorum onu güçsüz kalmasın. Çıktı çıktı çıktı, irtifaya verdi, yatırdı kendini biraz ama taklayı vuramadı. Çünkü hem yemli, güçsüz kalmasın. Yatık kuş inerken de mesela taklayı vuramıyor bazen. Eki damızlık bir kuş, 1,5 yaşında. Onu oynattık. Şunu şu an tekrar onu nefesliyorum yavrularla beraber alçalmışlar. Tekrar oynar o. Dün mesela bir tane fişek çıkardı buradan. Söyle bir tane çok güzel fişek çıkardı, uzun fişek çıkardı. Onu tekrar burada bugün ikinci günü tekrar kovalayayım, 7 tane, 8 tane, 10 tane yapar. Öyle bir beyaz arkadaşlar. Evet, taklalı kalkıp taklaslı aynı şekilde iner.
Bakın şeylerle, yavrularla beraber uçuyor kuş. Yatık bir kuş. Ve günde 2 kere uçuyor. Öyle nefesli bir kuş. Bunları yatırın, kaldırın, aynı yerden devam, aynı yerden başlar bu bizdeki beyazlar. Arap soyu da öyle. Aynı yerden başlar. Ne oldu, erken geldiniz? Hanginiz erkenden geldi? Göreceğiz. Saatlerimiz işte 7.30 civarı. 7.30'u geçmişti. Ben buraya geldiğimde şu an 7:20 falandı. Yani uçum saatiyle beraber 7.30'u geçmiştir. Alan gezmesi yapıyorlar yüksekte, bir yüksek, arada bir alçalırlar. Tekrar alan gezmesi yaparlar. Havadaki nem oranına göre uçuyor kuşlar. Arada da dönüyorlar. Dönmeyi ihtimal etmiyorlar. Kuşları bu aşamaya getirip bu kadar süre havada kalması, yavru olarak hazırlamak zor işler. Kuşlar iyi olacak, sesliğiniz iyi olacak, hava durumunu takip edeceksiniz, uykunuzdan feragat edeceksiniz ki bu keyfi yaşayabilirsiniz. Yoksa her attığınızda böyle kuş uçuramazsınız. İşte her atın böyle uçsun, gelsin, gitsin. Öyle görüldüğü gibi tam kanadı var, kuştur uçar ama onu böyle bir kalıba, düzene sokmanız için kuşta karakter olacak, zamanınız olacak, bilgileriniz olacak. İyi kuş, iyi kuşla uçar. Her zaman derim. İyi bir önder kuş olacak işlerinde, onlara uçmayı öğretecek, onlara gezmeyi öğretecek, onlara atlamayı öğretecek, fişek yapmayı öğretecek. Usta bir kuş olacak işlerinde.
Şimdi onlara yavaş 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 yem kısacağız. Nasıl yem kısacağız? Daha da yükselteceğiz. Aşağıya kuş gösterelim. Yardımcı olalım. Ama pırıltı vermeyelim. Ama mavi kuş burada bak. Sen de aşağıya. İn aşağı. Aşağı aşağı. Allah Allah. Var ya kalas gibi kuş ya. Getirdim kuşlarımın arasına lan ya, koyduk bunu. Kalas gibi ya. Şey ya böyle var ya inatçı adam gibi ya. Şu var ya şu. Kalas gibi kuş ya. Gel bak sen de gel beyazımız. Gel gel. O kanadını baktı zaten. Çıkardım bakın o mavi burada. Bayağı bir kirlenmiş. Hemen kaçacaktın, zıplayacaktın öyle başıma bela olacaktın. Uçamazsın. Boşuna uğraşma. Öyle o çirkefliğin bitti senin. Öyle gıcıklık yaptın sen bana. Onunla ben de seni indirdim buraya. Yoksa şu an kuşlarımı, gereksiz kuşlarımı yoracaktı. Bu kuş. Bakın şu kuş. Gereksiz kuşlarımı yorup iki tane kuşumu yüksek binaya düşüren bu kuş. Ve bak şu an burada yerde. Ben pırıltı vermiyorum. Kendileri vites düşürerek yavaş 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 yerler buraya. Pırıltı vermiyoruz. Beyazımız kanatları makaslı, bir de çekmişiz. Kalktı burada, buraya kalkıyor. Kaç metre şöyle taklasını yapıyor. 2-3 dakika geçen dolanda o kanatsız haliyle uçtu bu beyazımız. Yıldız kuşumuzun kardeşi. Sökük kuşu hazırladık. Damızlığa ayırdık. Ondan sonra geldi bir de burada fişeğe kalktı. Kanatları makaslı tırmandı, güzel tırmandı. Vuramadı taklayı. Kanat yok ya. Ondan sonra normal bir tane takla vurdu, indi aşağıya. Ama kanatları gelsin buradan da devam eder, oynar bu kuş. Kuş kalktı yere iner. Bunlar böyleler bizim beyazlar. Bu ne böyle burada uçuyor ya? Bu sazlı yabani. Sazı da var. Evet, kuşları gördüler muhtemelen. Aferin sana. Aferin. Bak. Bak o kuş indi. Bak bunlar inmedi bak.
Bak işte bunlar bastıramıyorlar bak. Yani o kuş indi, siz niye inemiyorsunuz? Anlamadım ki. Dumanlı zaten yanındaki kuş inemedi mi o da inemiyor. O da öyle bir onun da bir takıntısı var. Zor bir şey değil. Bırakmak istiyor aşağıya. Bırakamıyor. Bak, bırakamıyorlar. Ya bir de geçenler oluyor buradan. Yabani geldi yanlarına. Bayağı bir zorlandılar. Yabani in. Bak.